Bu
Buğlem İle Ali Kağan polisçilik oynuyor.
<laughs>
Hadi kahraman polisler, bankaya hırsızlar girmiş. Hemen onları yakalamamız lazım.
Hadi hırsızları yakalayalım.
Gelin buraya hırsızlar, sizi yakalamadan pes etmeyeceğim.
İşte bu iş tam bize göre. Başlıyoruz.
İşte,
İşte böyle. Hadi kahramanlar, hepsini yakalayalım.
Biz harika bir takımız.
İşte, İşte bu iş bu kadar.
Yay!
Bravo size kahraman polisler. Şimdi başka bir görevimiz daha var. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bugün yeni bir atış deneyeceğiz. Hadi hepiniz sıraya geçin bakalım.
Yay! İlk önce ben atacağım.
Sonra da ben.
Hadi, Hadi başlayalım o zaman. İşte nişan alıyorum.
Hadi Demyam, sana güveniyorum.
Beni izle Ali Kağan.
Bravo, harikaydın abi ya.
Hadi bir kere daha. Çok eğlenceliymiş.
Sabırsızlanıyorum, ben de atmak istiyorum. Yes, ben de.
Haydi Ali Kağan, göster kendini.
İşte böyle.
Biz harika bir takımız. Bütün görevleri tamamladık. Yes! Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.